Arkadaşım okulumuza hoş geldin. İnşallah alışırsın.
İnşallah. Çok merak ediyorum. Okul nasıl, arkadaşlar nasıl?
Tiplere bak lan.
Yeni gelmişler lan herhalde.
Süt çocuğu.
Hayvan hücresinde biliyorsunuz çekirdek var. Endoplazmik retikulum çekirdekten hücre zarına doğru, lütfen Talha. Çekirdekten hücre zarına doğru uzanan bir organel ve hücre içinde ne yapıyor? Madde taşınmasını yapıyor. Çekirdeğin içinde de buyurun hocam.
İyi dersler hocam. İyi dersler gençler. Yeni bir arkadaşınız geldi.
Al hocam.
Nakit. Hocam size teslim ediyorum.
Teşekkür hocam.
Uygun bir yere yerleştirirsiniz.
Tamam.
Hepinize iyi dersler.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmin neydi senin?
İsmim Ahmet.
Ahmet. Ahmet buyur, istediğin yere oturabilirsin. Boş yerler var.
Başka yer mi yok ya? Git başka yere otur. Çantamla ben zor sığıyoruz.
Arkadaşım gel buraya oturabilirsin, ben arkaya geçeyim.
Niye öyle şeyler yapıyorsun?
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, şimdi size bir soru soracağım. Bakalım kim bilecek? Düz endoplazmik retikulum biliyorsunuz hem bitkide hem de hayvanda var. Acaba düz endoplazmik retikulum ne iş yapıyor? Evet.
Alkolün ve ilaçların etkisini azaltır hocam.
Çok güzel, aferin. Peki ikinci bir soru daha var. Yine hücreyle ilgili bir soru. Acaba öglena. Öglena prokaryot bir hücre mi, ökaryot bir hücre midir? Başka arkadaşımız yok mu acaba? Buyurun.
Yok hocam.
Ökaryot. Aferin, aferin. Peki o zaman böyle birazcık daha ilginçleştirelim. Değişik bir soru soralım. Acaba balıklar, biliyorsunuz onlar solungaçlarıyla solunum yapıyorlar ama oksijeni nereden alıyorlar? Buyurun efendim.
Hocam balıklara sorsak olmaz mı?
Mal lan bu.
Evet, balıklara.
Oğlum bak.
Talha oturur musun lütfen yerine? Siz mi cevap vereceksiniz? Buyurun.
Sudaki havadan alırlar hocam.
Oo, çok güzel. Her şeyi de biliyor Ahmet. Yeni arkadaşımız bilgili bir arkadaş galiba. Güzel gidiyor, evet. Diğer arkadaşlarımızdan da biraz hareket bekliyoruz tabii ki. Değil mi?
Ne yapıyorsun lan sen?
Şu kitabı verir misin?
At lan.
Şu kitabı verir.
Hoppa.
Şu kitabı verir misin?
Al.
Gel arkadaşım.
Kardeşim gel bak bak. Sigara. İçer misin?
Hayır, hayır, hayır.
Bak sade bu çok güzel.
Bak bir tane bir şey olmaz.
Bunlar sağlığa çok zararlı, kullanmıyorum.
Efsane. Bir tane bir şey olmaz bak, efsane bu.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, çeker misin şunu, kullanmıyorum.
Kanka tadı çok güzel ha. Böyle kafam var ya uyuşuyor.
Hayır, hayır, kullanmıyorum.
Arkadaşım bırakın çocuğu.
Hayır, kullanmıyorum.
Bırakın. Kendi alışkanlıklarınızı başkalarına alet.
Bir kere be bir kere. Bak pişman olursun gel.
Kanka. Aa kanka parası varmış lan.
Gel oğlum gel.
Parayı ver lan.
Benim param ya.
Senin bir zamanlar senin şimdi artık bizim.
Ulan yemek alacağım, verir misin? Şunu verir misin?
Lan vermiyorum, ne olacak?
Verir misin?
Vermiyorum, ne olacak?
Siz görürsünüz, sizin müdür yardımcısına söyleyin.
Selam.
Siz göreceksiniz.
Yıllar sonra o ezilen, hor görülen çalışkan Ahmet büyümüş, doktor olmuştu. Arkadaşları lise yıllarında ona yapmadığını bırakmadı. Ama o bunlara rağmen hep dimdik durdu. Hiçbir zaman yılmadı ve hiç vazgeçmedi. Doktor olduğu yıllarda eski lise arkadaşı ona muayene olmaya geldi. O arkadaşını tanımıştı ama arkadaşı onu tanımadı. Arkadaşı yıllar önce Ahmet'i hor gören, döven arkadaşlarından biriydi. Doktor Ahmet arkadaşını ne kadar kötü hatırlasa da ona hiçbir şey belli etmeden onu muayene etti ve reçetesini yazıp gönderdi. Bundan anlıyoruz ki Allah'ın adaleti hiçbir zaman şaşmaz.